Evet, liseleri tanımaya devam ediyoruz. Bugün ise e, Şişli Anadolu Lisesi'ni tanıyacağız. Şişli Anadolu Lisesi Müdürü Osman Nuri Kul bizlerle birlikte olacak ve sorularımızı yanıtlayacak. Uyguladıkları programlar, okullarına ne zaman geçebilecekler başta olmak üzere e, merak ettiklerimizi e, cevaplamış olacak. Bir bakalım Osman Hoca geldi mi diye. Evet. Bir görelim. Hmm, arıyoruz. Evet. Ben çok yayın yaptım galiba diye. Şöyle baktım da kırkın üzerinde yayın yapmışım. Ee, niye söylüyorum? Programlanmış yayınlar var. Onları da yarın. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Pervin Hanım. Teşekkürler, sağ olun.
Ben de tam diyordum ki e, yayına girmeden önce e, bir e, acaba iki Haziran'dan bu yana ne yaptım diye şöyle bir bakayım dedim. kırkın üzerinde yayın. Dedim ki eski takipçilerim sizler de bilirsiniz benim belimin e, rahatsızlığını.
Evet. Evet, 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 evet.
E, hani yavaş yavaş yine böyle ağrılarım tetiklenmeye başladı. Dedim ki acaba çok mu oturdum, çok mu? Evet, çok oturmuşum. <laughs> Ay, elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum ama işte <laughs> o olduğu kadar artık.
Sağ olun. Sağ olun.
Yani hadi yetiştirmem mümkün değil. O kadar çok okul var ki kıyamıyorum da bir yandan da.
Kesinlikle evet.
Ama aynı zamanda da hani yetişmesi de mümkün değil. Ne yapsam bilmiyorum ki. Acaba ikinci dönemden sonra başlasam, yavaş yavaş okulları almaya mı başlasam, böyle hepsi aynı anda olmak isteyince de e, bir tane var bende. Keşke kolonlasam, e, birileri de başka <laughs> yerde yayın yapıyor olsa. Evet, e, şimdi e, hocam teşekkür ederim. Öncelikle geliyorsunuz, e, kırmıyorsunuz.
Rica ederim. Rica ederiz.
E, burada e, burada da e, sorularımızı bizim yanıtlıyorsunuz.
Rica ederiz.
Sağ olun.
Evet. Öncelikle e, ben size çok teşekkür ediyorum. Büyük bir amme hizmeti yerine getiriyorsunuz. E, bir, bir platformda işte velilerle ihtiyaç olanlarla ihtiyaç görenleri bir nevi buluşturmuş oluyorsunuz. Bu konuda emekleriniz çok büyük. Çok teşekkür ederim ben size kendi adıma, okulum adına. Sağ olun.
Ol, olsun, elimden geldiği kadar hocam. Aynı zamanda gazetecilik bir kamu görevi biliyorsunuz. E, dolayısıyla ben de keyifle yapıyorum.
Doğru, haklısınız. Evet.
Hemen ben önce e, şimdi kontenjanınızı soracağım. Aslında M E P'de yayınladı ama siz e, bir tekrarlar mısınız? Kaç öğrenci alacağız? E, geçen seneye göre bir değişiklik var mı?
Şimdi şöyle ifade edeyim. Bizim on sekiz tane dersliğimiz var. Geçen yıl yüz yirmi öğrenci aldık. dört sınıf aldık. Bu yıl ama beş sınıf mezun ettik. Yani yüz elli öğrenci mezun ettik.
O yüzden.
Milli Eğitim Bakanlığı'nda biz yüz elli kontenjan verdik. Geçen yıla göre otuz öğrenci daha fazla alacağız.
Otuz.
Evet. Sebebi de bu.
Şimdi, şimdi sizin okulla ilgili en çok merak edilen konu, biliyorsunuz ki e, belki ilk kez dinleyenler olacak ama e, biz sizinle yayın yapıyoruz. En çok merak edilen de okul binası oluyor tabii ki.
Evet. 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 Evet.
Ne zaman tamamlanacak? Belli mi tarih? Yoksa bu dönemde de yine Yunus Emre'de mi olacaksınız? Ne olacak? Nasıl bir eğitim öğretim dönemi sizi bekliyor ve sizi tercih edecek öğrencileri bekliyor?
Şimdi şöyle, e, biz bu Mecidiyeköy Tram Tablo'nun hemen arkasındaki Yunus Emre Anadolu İmam Hatip Lisesi binası içerisinde eğitim veriyoruz. Bu e, Mart iki bin on yedide de üç yılımızı doldurduk. üç takvim yılımızı doldurduk. Şimdi e, tabii haftada bir biz binamıza uğruyoruz. Oradaki görevlerle konuşuyoruz. E, Eylül ayında yetiştirmeyi öngörüyorlar. Öngörüyorlar. Eylül ayında öğrencilerimizin orada öğretime başlaması. Fakat tabii hani diyoruz ki işte şöyle de bir sıkıntı da var. Yani onları bize dile getirmeseler de biz görüyoruz. Günlük hayatın içinde de yaşıyoruz. Malum işçi problemi var. İnşaatlarda çalışacak işçi problemi var. Düşünün ki e, bizim okulun inşaatı başladığında e, altı Şubat o, asrın felaketi deprem olmuştu. E, iki ay konteyner bulamadılar. Örnek veriyorum. İki ay konteyner yoktu. Niye? Çünkü tüm konteynerler şeye gidiyordu.
Bölgeye gitmişti.
Deprem, deprem bölgesine gidiyordu. Uzun lafı kısası bu tür mücbir sebeplerden bir ihtimal, yani kötünün kötüsünü diyorum ben. Belki, belki, belki e, ilk yarıyı, ilk dönemi orada bitirebiliriz. O da en fazla, en kötü. Yoksa okulumuzun kaba, kaba inşaatı bitti. İskele e, kurulması için gerekli ekipmanlar geldi. Dış yüzeye başlandı.
Hı hı.
Yani e, içten tesisatlar çekiliyor. Çok hummalı bir çalışma var. Okulumuzun sonra hani insanlarda böyle bir sorun akıllarına gelebilir. Ya işte tasarruf tedbirleri işte okulu da etkiledi diye de düşünülebilir. Bizim okulumuz İ P K B bünyesinde yapılıyor. İstanbul Proje Koordinasyon Birimi. Ee, yani bunu İstanbul Valiliğinin bir alt birimi yapıyor bunu. Ee, onun e, mali e, gereklilikleri zaten zamanda yerine getirilmiş. Avrupa Yatırım Bankası'ndan bir kredi alınıyor.
Kredi alınmış.
Kredi alınıyor. İşte mesela bu Cemil Taşçıoğlu Hastanesi işte gibi gibi bir sürü e, kamu binalarını yapan kurum. Daha doğrusu e, organize eden kurum. Yani bir şey, maddi bir sıkıntı sıkıntımız yok. E, firma iflas edip de işi yarıda bırakmadı. Öyle bir şeyimiz de yok. E, ihaleyi alan firma genel altyapı inşaat aynen devam ediyor. Herhangi bir şey yok. E, bütün bunları toparlarsak biri e, iyi senaryo Eylül ayında okulumuzdayız. Kötü senaryo Kasım on bir on beşte ara tatil oluyor. O zaman evet evet ilk ara tatilde oradayız.
Ara tatilden sonra. İlk ara tatilden sonra. Ama ikinci döneme kalmayız diyorsunuz.
İkinci döneme kalmayız. Çünkü öyle bir ortam yok, öyle bir şey yok.
Yani iki, iki ay kadar da e, bu durumda, yani okulların açılmasına dokuz Eylül'dü değil mi?
Evet, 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 evet. Evet, dokuz Eylül, dokuz Eylül, evet, dokuz Eylül.
Yanılmıyorum. dokuz Eylül'e yetişmezse Kasım ara tatilinde, e, ara tatilinden sonra siz kendi binanıza başlamış olacaksınız.
Evet, evet, evet.
Bu kadar da misafirlik yeter diyorsunuz. Biz dönelim geri.
Evet, yeter. Bir şey daha diyeyim ama bir şey daha eklemem lazım. Şimdi diyelim ki, diyelim ki kötünün kötüsü, daha da kötüsü oldu, taşınamadık.
Söyleyin hocam.
Bizim herhangi bir sıkıntımız yok, herhangi bir derdimiz yok. Yani e, okul, içinde bulunduğumuz okul çok büyük. Tekli eğitim veriyoruz. Herhangi bir sıkıntımız yok. Üç yıldır hiçbir sıkıntı yaşamadık. Hani öğrenciler farklı e, öğretim e, grubundan olan öğrenciler olsa da evet.
Programlarında.
Ama onlarla da öğrenciler arasında bir şey yaşamadık. Öğretmenler arasında bir şey yaşamadık. Tam tersi birbirimize karşı bir sinerji oluşturduk. Bir, birlikte hareket ettik. Kimi programları beraber yaptık. Çok da mutluyuz orada yani.
Hı hı.
İlla ki kendimiz olsa çok çok daha güzel.
E tabii kendi binanız daha iyi olur.
Ama
Yani sonuçta o binada misafirsiniz yani yine de.
tabii ki, tabii ki. Tabii ki aynen öyle.
Ama e, ev sahipliğiniz iyiymiş.
Aynen öyle. Evet.
<laughs> Değil mi?
Evet, ev sahiplerimize, e, İmam Hatip Lisesi e, idaresine, öğretmenlerine, öğrencilerine, Şişli İlçe Milli Eğitim Müdürümüze ben çok teşekkür ediyorum. Hepsinin çok büyük anlayışı var.
Peki e, bu bu durum yani başka bir okulda olmak e, tercihlerinizi etkiledi mi?
Şimdi tabii ki yani e, maalesef, maalesef, maalesef etkiledi. Çünkü niye şimdi? E, bu şimdi bu büyük depremden, altı Şubat'taki depremden sonra bazı okullar da taşındı başka okullara.
Evet.
Onların da ister istemez şeyleri düştü. Puanları düştü. Çünkü kendi binasına değil, bir de dışarıdan, yani işin içinde olmayan kişi direkt şöyle düşünüyor. Burası diyor sabahçı öğlenci. İşte benim çocuğum işte öğlenci mi olacak, sabahçı mı olacak? Hakikaten öyle. Ama biz zaten oraya...
Bazı okullarda doğru ikili oldu ama siz de e, tekli eğitim, başka bir okulda olmanıza rağmen e, tekli eğitim e, yapabildiniz.
Evet. Evet.
E, neyse en azından bu sene kendi binanıza gideceğinizi de burada duyurduktan sonra umarım tercihlerinize de e, olumlu etkisi olacaktır diye düşünüyorum.
Evet, evet, evet. Evet, kesinlikle öyle. Kesinlikle.
Peki, peki hocam, geçen sene okula en düşük puanla yerleşen öğrencinin yüzdelik dilimi neydi?
Şimdi en düşük e, o da ikinci ikinci yerleştirmeden sonra ikinci, ikinci nakilde yedi, yedi virgül kırk altıya düştük.
Nakilde. İkinci nakilde.
Bunu da puan olarak karşılığı dört yüz kırk dört oldu.
Hı hı.
Biz e, birinci bu L G S ilk, ilk merkezi yerleştirmede altı virgül üç ile kapatmış idik.
İlk merkezi yerleştirmede. Hı hı.
Ama tabii e, her gelen veli işte bir üstü zor zorluyor doğal olarak.
Tabii.
E, özel okullara gidenler oluyor.
Tabii.
E, ailevi durumlardan il dışına gidenler oluyor. Gibi gibi böyle şeyler oluyor. Bir üstten gittiği zaman bir üst okulumuzdaki, bizden bir üst sıradaki basamaktaki öğrenci boşaldığı zaman, kontenjan boşaldığı zaman bizim öğrencimiz oraya gidiyor. Dolayısıyla biz boşaldığımız için bizim altımızdaki öğrenci öyle geliyor.
Tabii tabii. Zaten hep öyle oluyor.
Evet.
Yani bir sirkülasyon oluyor.
Evet.
Ben de onu hep e, bizi izleyenlere de e, takip edenlere de söylüyorum.
Evet.
Hani ilk merkezi yerleştirmeden sonra göreceksiniz. Bütün okulların, özellikle de Anadolu Fen ve Sosyal Bilimler Liseleri dolu olacak. Ama dolu olmasına rağmen nakillerde tercih edebileceksiniz. Çünkü aradan çocuklar özel okullara gidecekler.
Evet. Evet. Evet.
Böyle bir sirkülasyon e, oluyor.
Evet. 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 Evet.
Aynı şey sizlerde de e, oluyor.
Evet. Evet.
E, yani nakillerde biraz yüzdelik dilim e, düşmüş gibi görünüyor.
Evet.
Sınıf kontenjanlarınız otuz değil mi hocam?
Sınıf kontenjanımız otuz. Standart bizim. Yani otuz otuz bir olmaz. yirmi dokuz olur, yirmi sekiz olur, yirmi yedi olur ama otuz bir olmaz. Öyle diyeyim. otuz.
Şimdi tabii ki böyle uluslararası programlar son yıllarda e, okullar da aslında biraz zorlandılar bu programları e, almaya.
Çok, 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 çok.
E, çünkü veliden böyle bir talep gelmeye başladı. Şimdi siz de A P okulusunuz. A P dersleri veriyorsunuz.
Evet, biz de A P okuluyuz. Evet, evet, evet.
E, nedir durum? Yani kaç ders veriyorsunuz? E, ilgi var mı?
Şimdi ilgi var. Yani öğrencilerde farklı bir şey geliyor. Hedefi olan bizim öğrencilerimiz. Şimdi biz en kötü yüzde yedi virgül kırk altıdan aldık ama kayıt döneminde okulda bulunsanız her gelen velimiz bize diyor ki benim çocuğum işte şöyle oldu, böyle oldu. Aslında çok daha başarılıydı gibi gibi. Yani hayaller olan öğrenciler geliyor.
Ya birka, birkaç birkaç soruyla zaten e, bu kadar kaybediyorlar e, öğrenciler yani
Evet. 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 Dediğiniz gibi e, bizde A P yoğun olarak var. E, geçen yıl hatta felsefe, düzeltiyorum, psikoloji üstüne A P açtık. E, bu yıl prekalkülüs ve İngilizce A P açmayı öngörüyoruz. Ama tabii bu, bu gelen öğrencilerin isteği doğrultusunda talebine göre olacak.
talebine.
E, her isteyen öğrenci zaten bu programa da giremiyor. E,
Koşulu ne hocam?
şimdi önce bir, önce bir sınava, önce bir işte niyetinin olması lazım, istemesi lazım.
A P programı.
Çünkü ders saatlerinden sonra oluyor. Yoğun bir program, çok faydalı bir program ama yoğun bir program. E, günde sekiz saat yoğun bir ders saati var. Yani yoğun, okullar yoğun. Onun dışında biz hafta sonu vermiyoruz, hafta içini tercih ediyoruz. Hafta sonu öğrencilerimize kalsın diye. Şimdi birinci şartı o. İkinci şartı e, bir e, sınava girmeleri gerekiyor. Bu A P Okullar Birliği'nin hazırlamış olduğu bir sınav var. O sınav, o sınavlardan bir yabancı sınavına girmeleri gerekiyor. Ondan sonra şartlar oluşuyor. Zaten altı kişi, altı kişi olduğu zaman bir sınıf açılabiliyor. Bir de bu ücretli bir program tabii doğal olaraktan.
Hı hı.
Ee, yani okulun işleyişinden farklı. Ee, o ücretle karşılamak gerekiyor.
Dışarı, evet.
Evet. Yani bu şekilde.
Anladım. Ee, peki e, kaç öğrenci var e, A P alan? Yani
Toplamda mı? Şimdi biz iki yıldır A P veriyoruz.
hı hı.
ellinin üzerindedir öyle tahmin ediyorum ama tabii tam bir sayı aklımda yok.
Hı hı. Peki başka okuldan gelen oluyor mu A P için? Bir de oldu mu yani talep?
Şimdi e, çok nadir olmakla beraber e, yani olabilir. Olabilir. Şu ana kadar olmadı ama olabilir de yani aslında e, farklılıkların buluşması bizim için de iyi olur.
Hı hı.
E, farklı bir e, okuldan farklı bir öğrencinin gelmesi bizi mutlu eder. Biz farklı okulların sınavlarını yapıyoruz. Farklı okulların, işte isim isimlerini vermeyelim, işte şu okulun, şu okulun.
A P sınav merkezi mi oldunuz?
Evet, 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 evet. A P sınav merkezi aynı zamanda.
Hı hı. Peki hocam e, kaç saat e, yabancı dil diyeceğim ama sonuçta hazırlıkta yirmi saat. E, ama siz bunu e, arttırabiliyor musunuz?
Evet.
İşte kurslar yapabiliyor musunuz? Nedir dil eğitimindeki durumunuz?
Şimdi tabii bir e, D Y K kursları var. Bunlar bize çok ciddi derecede destek oluyor.
Evet.
Yani öğrencileri şey yapmak açısından. Şimdi biz e, şöyle yapıyoruz. Hazırlık sınıfına gelen öğrenci okul başlamadan önce Eylül ayının ilk haftasında bir hazır bulunuşluk sınavını alıyoruz. Dikkat, e, dikkatinizi çekerim, seviye tespit değil. Hazır bulunuşluk. Onun bir şeyini görmek istiyoruz.
Hı hı.
Gördükten sonra seviye e, sınıfı da oluşturmuyoruz. Ee, onları gördükten sonra öğrenciler işte dağılımı yap- yapılıyor zaten. Bakanlığımız yapıyor. Ondan sonra e, hocalarımız işte iki hafta sonunda, iki hafta sonunda hani sınıfların bir nevi röntgenini çekiyor. Ondan sonra D Y K kurslarıyla da bu öğrencilerimize e, destek oluyoruz. Yani e, haftada sekiz saate kadar da çıkıyor. Bu ciddi bir rakam.
Evet. Ee, şimdi yine soruyorlar hazırlık sınıfını geçmek mümkün mü diye. Evet, mümkün tabii ki.
Tabii ki mümkün, mümkün tabii ki. Okulun açıldığı hafta e, okullar baş, e, en az beş gün önce biz dilekçe vermesi gerekiyor. Kayıt esnasında biz onları kendilerine anlatacağız. E, bir sınav olacaklar. Sınavı geçen illaki e, dokuzuncu sınıftan başlayabilir. Bu geçen yılda oldu bize.
Hı hı.
Evet.
Evet. Peki hocam toplam öğretmen sayınız nedir?
Toplam öğretmen sayımız otuz yedi kişiyiz. otuz yedi farklı branştan öğretmen, otuz yedi farklı branş demeyeyim. otuz yedi adet öğretmenimiz var. Evet.
Peki var mı branş eksiğiniz?
Hiçbir branş eksiğimiz yok. Tüm öğretmenlerimiz hepsi, herhangi bir sıkıntımız yok. Öğretmen konusunda bir sıkıntımız yok.
Evet.
Şimdi şu olabilir. E, diyelim ki, diyelim ki önümüzde işte e, mazeret tayinleri olacak.
Evet.
Diyelim ki belki il dışı olabilir mazeretten dolayı. Onu da ama hemen tamamlayabiliyoruz yani. Öyle ol-, olsa da bir kişi, iki kişidir. Onların eksiğini de biz tamamlayabiliyoruz. Bir öğretmen eksiğimiz yok.
Ee, e, okul tanıtım günü olacak mı diye soruluyor hocam, var mı?
Bir sıkıntımız da yok. Şimdi şöyle, biz e, her gün on ile üç arası, sabah on, öğleden sonra üç arası e, öğrencilerimizi biz oradayız. Tam kadro olarak oradayız. Öğrencilerimiz de orada olacak. E, evet.
Neredesiniz? Eski okulunuza gidiyorsunuz, inşaatı süren. Orada mısınız?
Yok, şeydeyiz.
Yok.
E, Yunus Emre'deyiz.
Ee, Yunus Emre'de.
Yunus Emre'deyiz.
Yunus Emre'de Şişli Anadolu e, Lisesi tanıtımı olacak onla saat on beş arasında.
Evet, evet. Evet, on ile on ila on beş saatler arasında. Evet, aynen öyle.
Hı hı. E, evet, gelenler e, bilgileri alabilecekler, hem de öğrenciler olacak anladığım kadarıyla.
Öğrencilerden, öğretmenlerimiz de olacak, öğretmenlerimizden ve tabii ki de bizlerden. Hepimiz oradayız.
Peki e, servis soruyorlar tabii ki, servis nerede diye. Bir de diyorlar ki okulun binası neredeydi, nereye geri dönecek diye soruyorlar.
Tamam.
Siz söyleyin hocam.
Şimdi şöyle, biz okulumuz e, Şişli, Osman Bey, bilmeyenler için böyle adım adım gidiyorum. Kurtuluş, Feriköy. Feriköy ile Bomonti'nin kesiştiği bir alanda.
No. Hı hı.
Kesiştiği bir alandayız. Feriköy ile Bomonti'nin, Bomonti Adana'nın, Bomonti'nin kesiştiği bir bölgedeyiz. Yerimiz orası. Oraya ulaşım genelde, biz üç yıldır buradayız ama daha önceden de kendi yerimizdeydik. Oraya e, öğrencilerimizin yüzde sekseni o, e, Yeni Kapı Hacı Osman metrosu ile geliyorlar.
Metro.
Osman Bey durağında inip oradan oraya bir on dakika, ben on beş dakikada yürüyorum.
Onlar artık yedi dakikada yürürler.
Öğrencilerimiz bir on dakika. Evet, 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 evet. Ben diyeyim ki on dakika, on dakikada zaten metrodan çıktıktan sonra sağa dönüp direkt asfaltı takip ettiklerinde direkt okulun kapısına geliyorlar. O derece kolay. Ee, şimdi servis konusuna gelelim. Kendi binamızın olduğu yerde, hani o Feriköy'le Bomonti'nin kesişiminde diyordum ya, oradayken bizim servisimiz var idi.
Evet.
Yani ha e, tekrar şuna geri döneyim. yüz öğrenciden sekseni metro ile geliyordu. yüzde onu serviste geliyordu. yüzde onun da yakınlarda ailesi var işte.
Oturuyor.
oradan geliyor ya da işe giderken bırakıyor gibi oluyordu. Şimdi servisimiz var. Her zaman var. Fakat biz bu Yunus Emre'ye geçtik geçeli. E, orası Mecidiyeköy. Metrobüse sadece iki dakika mesafedeyiz. Metroya sadece dört dakika mesafedeyiz. Otobüs durakları, karşıya giden, beriye giden, oraya giden tüm otobüs duraklarının dibindeyiz. Biz e, iki, iki bin yirmi bir yılında Yunus Emre'ye geçtiğimizde servislerimiz bir ay içerisinde kapandı.
Hı hı.
Bir ay içerisinde.
Çünkü gerek kalmadı.
Çünkü gerek kalmadı ki bize öbür asıl yerimize de burada da çok uzak yerlerden öğrenciler geliyor.
Hı hı.
Yine Havalı'nın oradaki Akpınar Köyü diyeyim mesela. Hala unutmam. Ondan sonra e, Kartal'dan, Ba- Başakşehir, Bahçeşehir, Sancaktepe, e, bu taraftan Esenler, Gazi Osman Paşa, artık İstanbul'un her tarafından.
Hı hı.
Yani böyle.
Anladım hocam. Anladım.
Servisimiz var kısaca.
Ee, şimdi tabii ki üniversite yerleşme oranlarını e, merak ediyorlar mezunlarınızın.
Tabii.
Ee, en fazla hangi bölümlere yerleşiyor bu çocuklar? Yani gençler.
Evet. Şimdi bizim okulumuz sayısal ağırlıklı bir okul. Yani sayısal bir okuluz biz.
Ama T M sınıfı var değil mi?
T M sınıfı bizde yok. Eşit ağırlık sınıfı var bizde. Eşit ağırlık.
Eşit ağırlık sınıfı yani. Hı hı, eşit ağırlık.
Eşit ağırlık. O da e, geçenden bahsedeyim. Beş tane beş sınıf mezun ettik. Dördü sayısal, bir tanesi eşit ağırlık. O kadar.
Hı hı.
Bizde e, sadece sayısal ağırlıklı bir okuluz.
Sayısal ağırlıklı bir okulsunuz.
Şimdi bu yılın sonuçlarını daha bilmiyoruz. Bir önceki yıldan bahsedeyim. yüz on altı öğrenci mezun etmiştik. yüz on altı öğrenciden altmış altı tanesi, işte altmış altı tanenin dört tanesi tıp, iki eczacılık, iki diş hekimliği ve diğerleri hep mühendislikti. Onun dışında hukuktan bir hayli öğrencimiz vardı. Ee, işte iktisat, işletme ve başka bölümlerde vardı. Yani e, sayısal bir okuluz. Uzun lafın kısası bu.
Devlet üniversiteleri dikkate aldığımızda özellikle hangi üniversitelere giderler?
Şimdi şu an için değil ama okulumuzun mazisinde çok da eski değil. iki bin on yedi yılında İTÜ bize e, en fazla öğrenci e, gönderen bir plaket verdi Şişli Anadolu Lisesi'ne.
Gönderen? Hı hı.
Yani böyle bir şeyimiz var. Yani en fazla neresi? İTÜ var yine. İTÜ yoğun olarak var. Yıldız Teknik var. Yani şimdi hangisini saysam şey olacak ama bir, bir hayli miktarda var.
<laughs> Anladım.
Evet. <laughs>
Anladım. Peki e, böyle e, A P'den sonra belki yurt dışına giden öğrenciniz oluyor mu? A P dersleri alanlar ne düşünüyor? A P mezunu vermediniz değil mi şu ana kadar?
A P mezunu vermedik.
Verdiniz.
A P mezunu vermedik.
Aha, daha vermediniz.
Ama yurt dışına giden özellikle e, tabii bu işte hani kurların oynamasından öncesine kadar şeyimiz bir hayli var idi. Kanada'ya özellikle yoğun bir şekilde öğrenci e, gönderiyoruz.
Gönderiyor.
Hala daha gönderiyoruz. Hatta bir yıldan oraya gidip sonra bir yıl daha uzatan öğrencilerimiz de var. Ara sıra onlarla da işte Skype üzerinden gibi gibi bağlantı kurup öğrencilerimize konuşturuyoruz.
Hı. Peki hocam Y K S için ayrı bir e, programınız var mı? Yani D Y K'lar var, devam ediyor. Doğru mudur?
D Y K'lar var, işte denemelerimiz var. Şimdi bu e, zaten e, öğrencilerimizle ilgilenen bir e, koç öğretmenimiz var. Artı bir müdür yardımcımız var. Devamlı on ikilerle ilgileniyorlar. on ikilerin ne şey sıkıntısı varsa çözmeye çalışıyoruz. Yani onlara hem öğrenci hem de misafir öğrenci statüsü uygulayıp ama işte e, yardım etmeye çalışıyoruz.
Ha, sınava hazırlıyoruz diyorsunuz.
Evet, sınava hazırlıyoruz. Evet.
Peki taşınmış olmak e, okulun kulüplerine, sosyal yaşamını olumsuz etkiledi mi? Başka bir okulda olmanız.
Şimdi şöyle, e, yani çok bir farklılık oldu mu? Yok. Aslında e, imkanlar açısından bizim taş, eski okulumuz fiziki olarak yetersiz idi. Fiziki olarak bir hayli yetersiz idi.
Hı hı.
Hem ufak idi, hem boş bir yerimiz yoktu. Bir odamız yoktu, bir şeyimiz yoktu. Tam tersine burada Yunus Emre'de binamız büyük, odalar fazla, sınıflar fazla olduğu için öğrencilerimiz tam tersine bu burada daha da fazla etkinliklere katıldılar. Şunu da söyleyeyim size, bu M U N'ler var, Model United Nations.
Aha, model.
Yani bizim öğrencilerimiz e, neredeyse tüm okullara hep e, şey olarak gittiler. Hep yarış, e, katılımcı olarak gittiler. Hatta bol miktarda da şey alıyorlar. Ne diyorlar ona? Teklif aldılar bizim okula gelin sizi bizden mezun edelim diye.
Evet.
Ben e, aday öğrencilerimize şunu tavsiye edeyim.
Hı.
Bu bizim e, Şişli Anadolu Instagram hesabına geriye doğru incelerlerse eğer bizim kulüpler birliğimiz de var.
Evet.
Artı ne tür etkinlikler yaptık, neler yaptık, neler yaptık, neler yaptık hepsini görebilirler. Bu konuda bir şey diyeyim. Yeni belli olduğu için onu söyleyeyim. Ee, Leonardo projesi var. Leonardo for Children diye bir şey. Yeni belli oldu. Ee, Avrupa'da iki ayrı, iki ayrı, iki ayrı grupta öğrencimiz, iki grup öğrencimiz, yedi yedi on dört öğrencimiz e, ilk ona Avrupa'da ilk ona girdiler. Ekim iki, iki, Ekim iki bin yirmi dörtte de oraya gidip hem bir eğitim alacaklar hem de o bir ikinci üçüncü dereceye girmek için çalışacaklar.
Yani uluslararası projelerde devam ediyor diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki öğrencilerimiz Şişli Belediyesi ile bir e, yeni yeni bir proje bitirdik. Value Your, e, yani su ile ilgili bir e, proje bitirdik. Berlin'e gitti öğrencilerimiz. Danimarka'dan bir öğrenci grubu geldi, yine onlarla Erasmus yaptık gibi. Yani Bulgaristan gittik.
Hı hı. Anladım hocam. Valla benim soracaklarım bu kadar. Ee, sanırım var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Şimdi eklemek istediklerim bir kere şunu söyleyeyim. Her, e, inşallah her, her şey öğrencilerimizin gönlüne göre olur. Onlar bizim geleceğimiz. Bizim okul olur, başka bir okul olur. Bizim okuldan yukarıdır puanları, çok mutlu oluruz. Bizim okuldan aşağıdır, hiç önemli değil. Hiç sorun değil. Sadece hani meşhur bir şey vardır. Hayallerin peşlerine koşsunlar. Ama e, okulumu, kendi okulumu, Şişli Anadolu Lisesi'ni oranın bir idarecisi, bir eğitim lideri olarak e, son derece tavsiye ederim. Biz e, derdi, işi gücü, eğitim, daha iyi nasıl eğitim verebiliriz peşinde olan e, öğretmenlerden kurulan bir okuluz biz. Öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz, eğer ki aday velilerimiz, öğrencilerimiz okulumuza gelip bizim öğrencilerimizle tanışır, tanışırlarsa, öğrencilerimizle tanışırlarsa bu demek istediğimin ne anlama geldiğini daha iyi anlayabilirler. Onu söyleyebilirim.
Anladım. Peki hocam, çok teşekkür ediyorum katıldığınız ve soruları yanıtladığınız.
Ben teşekkür ederim.
Bu arada yurt var. Burası yatılı bir okul değil. Şişli Anadolu Lisesi.
Değil. Evet.
Pansiyonu yok. Onu da söylemiş olalım.
Evet, evet. Pansiyon yok.
Ee, çok soru e, geldi bununla ilgili.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok çok sağ olun emekleriniz için. Çok sağ olun.
Rica ederim. İyi akşamlar diliyorum size.
İyi akşamlar. Teşekkürler.
Evet, konuğumuz Şişli Anadolu Lisesi Müdürü Osman Nuri Kul'du. Teşekkür ediyoruz kendisine. Yarın yani bir Temmuz Pazartesi günü saat yirmi birde Yaşar Acar Fen Lisesi Müdürü Aytaç Özdemir bizlerle birlikte olacak. Bekleriz. Hoşçakalın şimdi.